Neden bu kadar şanssızım? Sadece bir pizzam var. Değil, hepsi bende olduğu için. İşte bile tüm pizzalar bende. Şu kuleye bakın. Vay canına. Senin kocaman bir pizzalı kulen var. Bende ise sadece bir tane var. Bu haksızlık. Sızlanmayı kes. Çabuk yemeğine başlasan iyi olur. Umarım pizzan en azından lezzetli olandır. Diğerlerinden çok daha lezzetli görünüyor. Çok lezzetli. Burada ne kadar peynir var. Peynire bayılırım.
Cool!
Hey, artıkları atmak için senin çöp torban değilim, tamam mı? Al bakalım. Neden hemen kavga ediyorsun? Bilerek yapmadım ki. Ben de pizzamı çabucak yemek istiyorum. Onlara bir bakmamla ağzım sulandı. Ellerinizi kirletmemek için mümkün olduğunca çabuk ve daha rahat yemek yemenin bir yolunu buldum. Vay canına. İşte bu. Kimsenin böyle bir şey yapabileceğini düşünmemiştim. Bunu nasıl yapıyorsun? Pizzalar lezzetliler. Bu yüzden çok şey yaparım. Ay! Bana ne oldu? Sanırım artık kesinlikle pizzaya senin ilgilenmeyeceksin. Ama biz onlardan vazgeçmezdik. Harika. Hemen normale dönmem gerekiyor. Oh, pizzalarım nerede? Onları kim aldı? Gerçekten kim cesaret edebildi? Ah sizi hırsızlar. Nasıl da utanmıyorsunuz? Hiç utanmıyorum çünkü tek düşündüğüm pizzalar. Pekala, en lezzetli pizzalarım sizi bekliyor. Belki de onları aşağısından yememelisin. O da ama ne olabilir ki? Ay. İşte bu, söylemiştik sana. Evet, gerçek bir pizza yağmuru oldu.
Oh no!
Neden bu ceza bana? Sarımsaktan nefret ederim. Onu kim sever ki? Şanslısınız çünkü sadece bir sarımsağım var.
Come on! Okay.
Neden gülüyorsun? Görünüşe göre onu ilk sen yiyeceksin. Çok kolay. Ben korkak değilim. Bu yüzden onunla çabucak başa çıkabilirim. Önemli olan kusmamak.
Hayır, sanırım abarttım. Böyle bir şey gerçekten imkansız. Bundan bıktım, yeter. Daha neler? Sarımsağını sonuna kadar yemelisin. Senin için bile özel bir şey hediyem var. Sarımsak ezici. İçine tüm sarımsakları sokup ağzınıza sokabilirsiniz. Hayır, istemiyorum. Bu bir soru değildi. Hadi aç ağzını. Ne iğrenç bir şey. Şimdi ağzımdan bir kedi. İşte anladınız. Ay, ben bile bu kokuyu alıyorum. Nasıl kokuyor, korkunç. Böyle durumlar için her zaman sakızım olması ne güzel bir şey. Teşekkürler. Sen koklamak zorunda kalmayacaksın ve ben acı çekmeyeceğim. Alex, sarımsak yeme sırası sende. Bunu neden yiyeceğim ki? Ne kadar havalı bir kolye olduğuna baksanıza. Yeter saçmaladın. Yine de onu yemelisin. Tamam. Ama önce gereksiz olan her şeyden kurtulmam gerekiyor. Bunun için kocaman bir vazom var. Şimdi sadece kendisi kaldı. Baksanıza. Şimdi onu yiyebilirim. Vay canına. Hayatımda hiç bu kadar berbat bir şey denemedim. Ben de nefesimin nasıl koktuğunu anladım. Normal bir mandal her zaman herhangi bir kokudan kurtarabilir. Ve yeterli değilse her yere hava spreyi püskürmem gerekiyor. Hayır, sprey işe yaramıyor. Kokunun kaynağını etkisiz hale getirmeliyiz. İşe yaradı. Ama bunu evde tekrarlamayın. Çünkü hava spreyi çok tehlikelidir. Ama ağzımdan hiçbir şey kokmuyor. Harika. Julie, sen kimi bekliyorsun? Çabuk sarımsağını ye. Çocukluğumdan beri ondan nefret ediyorum. Yüzümün yeşile döndüğünü görürseniz bana yardım edin. Yalvarıyorum. Bu ne iğrenç bir şey. İğrenç. Neden bu kadar acele ediyorsun? Acele edecek hiçbir yerin yok ki. Ama bu şekilde bu sarımsaktan çabucak kurtulabilirim. Vay canına, ne cesaret ama. Ve ne kadar hızlı. Julie, aferin sana. Ah, bitti. Birazcık kaldı. Vay be. Nasıl yapıyor bunu? Tamamdır, artık sarımsak yok. Vay be, benden bile bu kadar kötü kokmuyordu. Julie, üzgünüm ama seni izole etmek gerekecek. Yoksa hepimiz bu kokudan bayılacağız. Neden? İşe yaradı. Sonunda o da kokmuyor. Ve kendimi çok daha iyi hissettim. Yaşasın.
Kahretsin, TikTok'a şanssız oldum. Ama ben şanslıyım. Bir paketim var. Bak kim gerçekten şanslı. Evet, bir gün benim de bir sürü leziz yemeğim olmalıydı yani. Tatlım, en az şekerim var. O yüzden başlayabilirsin. Sevimli bir tane tik tak şekeri yemem benim için zor olmayacak. Lezzetli ama çok az. Alex, sıra sende. Sonunda. Şimdi doyacağım. Neler oluyor? Neden hiçbir şey dökülmüyor? Şekerlerim nerede? Alex şekersiz kaldı. İşte. Kahretsin, şimdi tüm tik tak masanın üzerinde döküldü. Sanırım onu normal bir pipetle hızlı bir şekilde bir araya getirebilirim. Hazır. Jolie, geriye sadece sen kaldın. Sadece kocaman bir paket şekerim değil, bir sürü paketim var. Burada herkese yetecek kadar var. Daha neler, tüm şekerler benim. TikTok'a bayılırım. Bu yüzden bir sürü şekeri kendim yiyeceğim. Kahretsin, bizimle paylaşmadın bile. Sorun değil. Bir paketi çalmanın bir yolunu biliyorum. Tadam. Ve şekerlerimiz bizim. Kımıldamayın. Çalmaktan nasıl utanmıyorsunuz? Kanıt yok. Hiçbir şey kanıtlayamazsın. Şimdi size hızlı bir şekilde ders vereceğim. Jolie'nin intikamını korkunç olacak. Eller yukarı. Alın. Nasıl peki? Yemeklerimi nasıl çalacağınızı bileceksiniz. Mila, bu bir sürü şeker. Çabucak yakala onları. Tabii ya. Harika. Ne? Kahretsin, hiç tek takım kalmadı. Hepsini kurşunlara harcadım. Ama arkadaşlarınla paylaştın. Of, küçük bir pizzam var. Benimse orta boy normal pizzam var. Güzel kokuyor. Kızlar, kocaman bir pizzam var. Onu nasıl yiyeceğim? Benle başlayalım. Pizzamı çabucak halledebilirim. Ama kesinlikle kirlenmeyeceğim. Kaç ısırıklık pizza. Devam et anne. Aa, tabii. Sana baktım ve bana aklıma harika bir fikir geldi. Şimdi onu keseceğim. Ama sadece üçgen parçaları değil. Bu çok sıkıcı. Sarmal yapacağım.
Baksanıza, kimse böyle bir şey hiç yaptı mı? Tabii ki hayır. Benim özel yöntemim. Ve bu pizza yemenin çok hızlı bir yolu. Üçgenleri yemek artık ilginç değil. Gözlerinizin önünde pizza kayboldu. Benim de ilginç bir fikrim var. Bütün pizzaların parçalarını birbirinin üzerine yığacağım ve sonra bir pizza pastası olacak. Hazır. Tadabilir ve tadını çıkarabilirim. Kızlar, bayıldım pizzaya. İnanılmaz resmen. Ama çok doydum. Jill, bir fikrim var. Nancy, hadi yapabilirsin. Hadi Nancy, sen bir savaşçısın. Pes etme. Hadi hadi. Aa, evet, ben savaşçıyım, yapabilirim. Yedim, yaptım. Evet, Jill ona yardım etti. Nancy, sen harikasın. Ay, ne kadar da tatlı bir lollipop. Bende kocaman bir lollipop var. <laughs> Aynen. Siz büyük görmediniz. Baksanıza Jill, elinde ne tür bebek var. Bu bebek değil, bu benim küçük lollipopum. Küçük olmasına rağmen yine de lezzetli olacak. Nancy baksana, çok komik. What? Ne gülüyorsunuz ya? Neredeyse bitti. Ama ben şimdi tadını hissetmiştim. Neyse Nancy, senin sıran. Aa, seve seve. Hadi bakalım açalım. Çok kolay yaptık. Aa, en özür dilerim. Tamam, nerede kalmıştık? Ne kadar lezzetli. Acaba ne zaman bitecek? Sonsuz resmen. Bir fikrim var. Ne? Bardak mı? Evet. Ve şimdi onu kızartacağız. Kızlar, şimdi göreceksiniz. Ve işte lollipopum şimdi bardak içinde ve lezzetli içecek oldu. Tadına bakalım. Lollipop sıvı şeklinde çok daha lezzetli. Ama hızlıca bitti. Nancy, dikkatli olabilir misin? Ya korkuyorum, endişeleniyorum. Tamam, az kelime en çabuk lollipopunu ye. Aynen, denemek istiyorum. Ay, çok ağır kızlar. Kaldıramıyorum, yardım edin. Çek, çek, çek. Ah, yoruldum. Burada bir deve ihtiyacımız var veya harika bir fikrim var. Kızlar dikkat edin. Şu an lollipopu paramparça edeceğim. Birkaç vuruş daha ve kesinlikle bitecek. Az kaldı. Hadi ama.
İşte bu. Lollipop hazır. Şimdi yiyebilirim. Planım işe yaradı. Tadına bakalım. Leziz. Bir tane daha istiyorum ve daha fazlasını istiyorum. Ah, burada çok az şey kaldı ama bunu da bitireceğiz. Ah, hayır. Dünyadaki en küçük kola şişesini aldım. Ve bende normal bir şişe var. Çok iyi. Buraya bakın. Bu dev bir kola şişesi. Vay canına Nancy. Bu şişe mi? O kadar küçük ki. Gülme onu, dinleme onu küçük şişem. Sen dünyanın en tatlı kolasısın.
Yes!
Evet, nefis bir şey. Daha fazlasını istiyorum. Ne, bitti mi?
Okay.
Endişelenme Nancy. Ben devam ederim. Şimdi senin tadına bakacağız kola. Aa, çok tatlısın. İyi ya Jill. Bunları nasıl yiyeceğim? Onları çıkaramıyorum. Hayır, buraya gelin. Ha, evet. Hey, parmağım sıkıştı.
Okay.
Hadi sana yardım edeyim. Hadi çık oradan. Başaramadım Nancy. Her zamankinden daha kolay. Yağ ihtiyacımız olacak. Gel buraya parmak. Seni kurtaracağım. İşte böyle. Şimdi çıkarabilirsin. İşte bu. Devam edelim. Evet, devam et. Kolayca açıyoruz. Ay, çok ağır. Neden bu kadar kocaman ve ağır? Ama aynı zamanda süper lezzetli. Kızlar kıskanmayın. Bu muhteşem. Aslında berbat görünüyor. Ne diyorsun? <laughs> Evet, çok tatlıyım. Şimdi yalayacağım. Ve yine küçük çikolatam var. Bana bu da yeterli. Yaşasın. Kızlar, kocaman çikolatam var. Bakın ne kadar büyük. Aa, bir fikrim var. Küçük bir çikolata için küçük bir mutfak. Öncelikle güzelce böyle pişireceğim. İçine koyacağım. Tencereye aldım. Ve eriteceğim. Ve tabii ki süt ekleyeceğim. Açıyoruz ve eritiyoruz. Sıcak çikolata oldu. Küçük bir bardağa dökelim. Aa, o kadar tatlı ki yemek bile istemiyorum. Ama yine de nefis. Aa, bitti artık. Bitirdim çikolatamı. Sırada kim var? Aa, şimdi ben. Çikolatayı serbest bırakıyoruz ve ısırıyoruz. Ay, bu inanılmaz derecede lezzetli bir şey.
Tamamdır, işim bitti. Ne bakıyorsunuz? Uzun zamandır çikolata yemedim. Özledim işte. Tamamdır. Nasıl yesem bu çikolatayı? Buldum. Kızlar yakından izleyin. İşte bu. Ne kadar iştah açıcı. Devam edelim. Bu devasa çikolatayı ezmek için tüm gücümü topladım. Neyse sen resmen Hulk'sun. Evet, sadece çok güçlüyüm. Şimdi sanat eseri yapacağım. İşte çikolatalı ev. Harika bir şey ama tabii ki onu yiyeceğim. Aa, ne kadar lezzetli. Ah, bir fikrim var. Bakın evdeyim. Çatısı da fena değil aslında. Kızlar bana öyle bakmayın. Bu benim çikolatam. Hepsini kendim yiyeceğim. Aa, duvarlar çok ağır. Peki siz nasıl bir tada sahipsiniz? Çok az kaldı. Son dilim. Ve tamamdır. Yaşasın. Sonunda şanslıyım. Kocaman bir Oreo. Vay canına, gerçekten şanslı. Ama biz değiliz. Küçücük bir kurabiye aldım. Ama neyse, üzülmeyeceğim. Tadına bakacağım.
Oh, yes?
Ah, leziz. Bu arada sütüm var, içebilirim. Kızlar, hadi sizin için. Gerçekten fazla bol bol süt aldım ama duramıyorum. Çok lezzetli. Tamam, sıradaki kim? Neyse hadi. Aa, aynen evet. Şimdi ben. Tadı güzel galiba. Evet, bayıldım. Hadi Oreo, dal sütün içine.
Duh.
Of ya, hadi. Kaptan Oreo sütlü okyanusta kayboldu. Neyse sizi bulacağım. Oreo, ne yapıyorsun orada? Aa, işte Kaptan Oreo geliyor. <laughs> Yine de seni yiyeceğim. Hadi koşamazsın benden, kaçamazsın. Ben bitirdim. Jill, sen kaldın. Evet, kesinlikle öyle. Bir bardak süt çok küçük ama yine de denemeye değer. Of, hayır, olmuyor. <laughs> Jill, çok komiksin. Ama neyse. Bir fikrim var. Sadece sütü Oreo'nun üzerine dökeceğim. Bu kadar. Tadına bakabiliriz. Kızlar, bu çok lezzetli. Ama en lezzetlisi o kreması. Baksana, tut şunu. Ah, ne kadar çok. Ha? Teşekkürler. Bayılıyorum Oreo'ya. Ne kadar lezzetli. Aa, bence bitti.